Sevgili seyirciler merhaba. Amerika Birleşik Devletleri küreme, küresel hegemonyasına karşı güçlü bir rakip haline gelen Çin'in yükselişine dur diyebilmek için Biden yönetimiyle yeni bir stratejiye yönelmiş görünüyor. Konuğum Asya uzmanı Doktor Altay Atlı. Kendisinden bu son gelişmeleri, bu değişen strateji Çin açısından değerlendirmesini isteyeceğiz. Ve tabii bu iki ülkenin, e, bu iki önemli gücün ilişkilerinin seyrinin Türkiye'de dahil olmak üzere çeşitli aktörlere etkisini de kendisine soracağım. Hoş geldiniz Altay Hatta. Hoş bulduk, hoş bulduk Şuna Hanım. Merhabalar. E, hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi... E, Biden yönetimi zaten hani göreve gelmeden önce çok açık bir şekilde deklare ediyordu evet. ee, Trump döneminden hatta Obama döneminden başlayarak işte Çin'i stratejik rakip olarak gördüklerini dile getiriyorlardı ama sertleşeceğinin işaretleri vardı. İlk görüşmede üst düzey iki ülke yetkilileri arasında geçen hafta Alaska'da oldu. Dışişleri bakanları düzeyinde ulusal güvenlik yetkilisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin katıldı ve epey sert geçti. En azından medya medyanın önünde çok sert konuşmalar oldu. Sizin izlenimleriniz nedir? Nasıl mesajlar verilmek istendi? Evet, e, yani Alaska'daki toplantılar dediğiniz gibi e, oldukça, en azından o girişi, açılışı yani e, kameraların önünde olan e, kısmı son derece sert oldu ama beklenmedik de değildi açıkçası. Yani orada karşılıklı olarak Amerikan tarafının da Çin tarafının da söyledikleri daha önce söylemedikleri şeyler değildi. Ee, daha önce olmayan şey şuydu. Yüz yüze söylenmiyordu. Ee, ama e, Trump döneminde de gördük. Biden'la birlikte Biden daha seçilmeden zaten e, Çin'e karşı daha sert bir tavır takılacağını da e, kampanya sırasında söylüyordu. E, ve nitekim Ocak'tan, 20 Ocak'ta göreve geldikten sonraki hani e, icraatı da zaten buna yönelikti. E, bütün bu Hani Amerika'nın ortaya koyduğu Hani Çin'le ilgili eleştiriler Çinle ilgili sıkıntıları ve Çin'in buna verdiği karşılıklar zaten hep vardı ama İlk kez hani bunlar böyle yüz yüze yapılan bir hani toplantıda bu kadar net bir şekilde dile getirilmiş oldu. Ee, hani bu açıdan e, bakmak lazım. Aslında bir devamlılık var. Yani böyle birden e, ilişkiler gelmiş e, değil veyahut daha da sertleşiyor. Hani sert de ama daha da sertleşiyor bile değil. Hani sert de sert kalmaya devam ediyor ee, ve... Hani burada esas olan tabii ki bir iki büyük güç arasındaki bir stratejik rekabet. Yani yıllardır İkinci Dünya Savaşı'ndan beridir 75 yıldır hegemon olan bir büyük hegemon olan bir büyük güç ve şimdi yeni yükselmekte olan ve giderek daha iddialı hale gelen bir büyük güç. aralarındaki rekabet Peki, işte yeni bir e, safhası aslında. Biden yönetimi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde işte e, ulusal strateji belgesinin hani ilk versiyonunu e, duyurdu kamuoyuna. Ve orada şöyle bir ifade dikkat çekiciydi. Yani yeni strateji diye belki yayının başında ifade etmek istediğim de onunla ilişkiliydi. E, Rusya'yı ve Çin'in ismini anarak ama bütün otoriter rejimleri de beraberinde e, bir... Tehdit ya da kendisi için rekabet edeceği, mücadele edeceği bir grup olarak ayırdı. Yani daha demokrasilerle işte e, otoriter rejimler arasında bir yeni ayrım, kutuplaşma mı yaratılmak <laughs> isteniyor? E, bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani bir de Biden yönetimin tabii müttefikleriyle Trump dönemindeki evet. ilişkilerini bir yani düzeltme arzusu da var. Nasıl değerlendirmek lazım? Evet tabii ki yani bu çok önemli çünkü Biden e, dediğiniz gibi yani hem böyle bir söylem var işte değerler üzerinden hani demokratik dünyanın otorite giderek otorite yerleşen e, rejimlere karşı böyle bir söylem var ve burada tabii e, sürekli olarak şundan bahsediyor bizim gibi düşünen müttefiklerimiz de e, diyor e, e, mesela Alaska'dan önce Anthony Blinken e, Tokyo'yu ziyaret etti, Seul'i ziyaret etti. Asya'daki müttefikleriyle Amerika'nın Trump döneminde güven çok zedelenmişti. Yani Trump daha göreve başlamadan önce e, aslında e, kampanya sırasında bile bundan 4 sene 4,5 sene öncesine gidecek olursak e, bunları sorguluyordu. Japonya ile olan ilişkileri sorguluyordu. Kore ile olan ilişkileri sorguluyordu. Çok serilendi güven. Şimdi bunu tekrar tazelemeye çalışıyor Biden yönetimi. Ve burada da şunu çok net söylüyorlar. Bizim gibi düşünen e, müttefiklerimizle birlikte e, biz hani buna karşı bir tavır takılacağız. Ama şimdi e, bu yeni bir kutuplaşma mı? E, evet eldeki veriler yani görüntü gerçekten öyle. Bakın şimdi önümüzdeki günlerde hani vaktimiz olsa konuşuruz tabii. Önümüzdeki günlerde e, Rus Dışişleri Bakanı Çin'i ziyaret edecek. Sergey Lavrov Çin'i ziyaret edecek. Şimdi onların da arasında böyle bir söylen var. Hani e, geç e, dün sanıyorum e, Lavrov'un e, Çin basınında bir makalesi yayınlandı. E, orada da aslında çok benzer şeyler. Hani biz Çin'le birçok konuda benzer düşünüyoruz. Hani biz e, ha bizim e, işte bu e, ortaklığımız üçüncü bir ülkeye karşı değildir. Biz farklı bir dünya istiyoruz. Hani Meğeran e, bunu e, söylüyor. Ama ama e, şimdi bütün bu görüntü tabii sanki bize e, bir soğuk savaş görüntüsü yani 20. yüzyıldakinin benzeri e, bir e, hani kutuplaşma iki kutuplu dünyaya e, bir hani değil mi o zaman işte Amerika'nın başı çektiği e, liberal e, piyasa ekonomileri demokrasiler bir de Sovyetler Birliği'nin temsil ettiği başka bir blok bunun arasında bir rekabetti. E, görüntü bize tabii bunu hatırlatıyor ve böylece bir bağlantı kurmak bir analojiler yapmak burada çok ee, açıkçası çok rahatlıkla bunu yapabiliyoruz şu anda ama e, bence e, hani burada dikkatli düşünmek lazım çünkü farklı bir dünyada yaşıyoruz artık. Yani e, 20 o dönemin 1960'ların, 70'lerin, 80'lerin dünyasında değiliz. Hani teknolojiyle birlikte, küreselleşmeyle birlikte dünya çok farklı bir hale geldi. Artık dünya hani ekonomik olarak da her ne kadar rekabet içerisinde olsa da aynı anda e, ciddi bir şekilde birbirine bağımlı olan ülkelerden e, oluşuyor. Amerika ve Çin dahil olmak üzere. Bunu çok net bir şekilde aslında bir işareti burada gördük. O da şöyleydi, e, Biden'ın ilk günlerinde e, Ocak ayında hatta yani yemin etmeden hemen önceki haftalarda öyle diyelim. E, bu e, işte biraz önce konuştuğumuz bu söylemi tekrarlamıştı. Çin'e karşı bir söylemde şöyle demişti. Biz e, transatlantik ortaklarımızla bizim gibi aynı düşünen ortaklarımızla birlikte Çin'in küresel ekonomideki istismarlarına karşı beraber bir cephe oluşturacağız e, demişti. E, i̇ki gün sonra Avrupa Birliği ile Çin arasında yatırım anlaşması imzalandı. Çünkü şimdi Avrupa ülkelerinin de Çin'e karşı bir ekonomik bağımlılıkları, karşılıklı bağımlılıkları, hani sadece Çin'e bağlı olmaları değil, yani Çin'in de onlara bağlı olduğu alanlar ve ülkelerin hele şu pandemiyi yaşadığımız dönemde yani yaşadıkları ekonomik sorunlar, ekonomik kılganlıklar uzun vadede bundan sonra Pandemi sonrasında yeni bir küresel ekonomi oluşturma ve bunun içerisinde bu ülkelerin sürdürülebilir bir konum edinme e, çabaları ederken tabii ki ülkeler hani Çin gibi dünyanın en büyük ikinci ekonomisiyle Hani e, yatırım imkanlarını arttıracak ve bir getiri sağlayacak anlaşmayı imzaladılar. Dolayısıyla evet hani Amerika'nın e, müttefikleriyle beraber işte bunu e, ilişkiyi güçlendirmek istiyor. İşte kuat bu dört ülkenin oluşturduğu Avustralya, e, Japonya, Hindistan, Amerika bunlar ortak e, girişimler içerisindeler e, ama belirli kısıtlamalar içerisinde gelişiyor bunlar. Aynı zamanda bu bahsettiğimiz birçok ülke Çinle çok ciddi bir ekonomik ilişki içerisinde. Aslına bakarsanız Amerika'nın kendisi Çinle çok ciddi bir ekonomik ilişki içerisinde. Yani bu e, iki yıldır, üç yıldır diyelim, üç yıldır tabii e, ticaret savaşlarında en fazla zararı görenlerden e, bir kesimde Amerikalı üreticiler oldular. E, dolayısıyla farklı bir dünyada yaşıyoruz. E, Biden'ın bir çizgisi var ortaya koyduğu, e, ancak e, hani bu dünya içerisinde yani ekonominin, küresel ekonominin bu şekilde e, oluştuğu, şekillendiği bir e, dünya içerisinde bu tür bir hani, de, hani 20 yüzyıl varı bir kutuplaşma olması da e, çok olası gözükmüyor. Ha ne olabilir bence? Hani kısaca hemen onu eklemiş olayım. E, şöyle e, hani farklı ilişkileri farklı kanallardan yürütme. Bir yandan ekonomi alanında işbirliği devam ederken bir yandan farklı alanda hani güvenlik konusunda olsun veya diğer konularda olsun. Daha hani daha rekabet içerisinde olması ülkelerin. E, böyle yani ülkeler hani mutlak it, müttefik veyahut mutlak rakip değil. Hani bazı alanlarda işbirliği, bazı alanlarda rekabet şeklinde bir dünyaya gidiyoruz gibi geliyor. Arada da olan kamuoylarına oluyor. Çünkü son derece milliyetçi söylemlerle onlar da farklı algıları edinebiliyorlar ekonomik ilişkiler devam ederken. Şimdi şunu sormak istiyorum ama siz de değindiniz Rusya'daki Pekin. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'u davet etti. İşte onlar da sanıyorum bugün ziyaret başladı. iki gün sürecek. Tam da işte yarın da NATO toplantısı var. Ee, orada da Blinken ilk kez Avrupalı müttefiklerle beraber olacak Dışişleri Bakanları düzeyinde falan böyle karşılıklı herkes e, kamplarını seçmiş havasında görüntüler verilecek herhalde. Lavrov e, benim bu yayına hazırlanırken okuduğum kadarıyla şöyle bir açıklama yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri dolarına yani Amerikan dolarına bağımlılığımızı azaltalım. Batılı bankacılık sistemlerinden çıkıp çıkabiliriz gibi bir ifade. Yani Çin'le beraber böyle bir ittifak halinde. Şimdi bu ne kadar gerçekçi? Bu anlattıklarınızın üzerine hiç gerçekçi durmuyor. Ee, ama bir de şunu da hatırlatmak isterim. Siz de söylediniz. Mesela e, Rusya, Çin'in ekonomik ortakları arasında bayağı geride bir sırada. 12. sıradaymış bakabildiğim kadarıyla. Amerika Birleşik Devletleri ile birinci sırada sizin söylediğiniz gibi ticaret hacimleri 583 milyar dolar. Avrupa Birliği ile ikinci sırada mesela 573 milyar dolar. Rusya ile 84 milyar dolar. Yani Rusya'nın bunu talep etmesi sanki normalde Çin'in işine gelir. Evet, şimdi aslında çok güzel birkaç konu var bu anlattıklarınızda. Birincisi şu bağımlılık yani hani dolardan çıkalım meselesi. Şu anda dünya ticaretinin yaklaşık yüzde 65-70 kadarı dolar üzerinden yapılıyor, Amerikan doları üzerinden yapılıyor her gün dünyada yaklaşık 4 trilyon dolarlık döviz işlemi yapılıyor bütün dünyada. Yani hani bizim gidip böyle döviz bürosundan aldığımız dövizler de dahil olmak üzere iri ufaklı günlük işlem hacmi 4 trilyon dolar ve bu işlemlerin yani ikili döviz işlemlerinin alım satım işlemlerinin yüzde %90'ının bir tarafında dolar var. Amerikan doları var. yani dolar bozduruyorsunuz veya dolar alıyorsunuz. Bütün dünyadan bahsediyorum bu arada. Ee, şimdi durum bu. Ha ülkeler tabii ki e, mesela ticaretlerinde karşılıklı ticaretlerinde doları veya euroyu aradan çıkartarak yerel para birimleriyle işlem yapmayı e, şu anda destekliyorlar, teşvik ediyorlar ancak hani mevcut durumda tabii ki ticareti yapanlar hani şirketler vesaire hani dolara dolara yönelmeye devam ediyorlar. Şimdi burada aslında hani bu istek çok anlamlı. Çünkü bakın yani hani doları tabii ki tercih edebilirsiniz. Çünkü dolar hani sonuçta büyük bir piyasa, daha güvenli bir piyasa. Hani ticaret yapanlar için, ihracat ithalat yapanlar için hani daha öngörülebilir belki. Tamam güzel. Ama e, ee, gelinen noktada öyle bir şey ki doların varlığı artık ve dolar üzerine oluşan bağımlılıklar bir silaha dönüşmüş durumda. Bunu da silah, bu, bu sözü de ben söylemiyorum. Ee, şu anda uluslararası ilişkiler literatüründeki tartışmalarda hani silah haline gelmiş karşılıklı bağımlılık weaponized interdependence diye bir kavram var. Doların sahibi olan bunu bir e, silah olarak da kullanabiliyor. Yani hani Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı yaptırımlarda vesairelerde hiçbir şey yapmasa ne yapıyor? Dolara erişiminizi kesiyor, Amerikan bankacılık sistemine erişiminizi kesiyor. E şimdi eee bağımlılık kırılganlık yaratıyor. E, bu da önemli bir konu. E, çünkü şu şöyle ee, yine biraz literatüre e, hani atıfta bulunacak olursak ekonomik bağımlılığın biz bugüne kadar yani küreselleşmeyle birlikte şunu düşündük ekonomik bağımlılık ülkeler arasında daha olumlu daha ılımlı ilişkiler yaratır çünkü birbirinizle iş yapıyorsunuz birbirinize ekonomik olarak bağımlısınız sorunlarınızı daha makul çö şekilde çözmeyi tercih edersiniz çünkü yoksa maliyeti çok yüksek olur. Şimdi böyle bir dünyadan şöyle bir dünyaya geçtik evet karşılıklı bağımlılıklar dünyanın bir gerçeği ancak bu bağımlılıklar hiçbir zaman simetrik değil hep bir taraf diğer tarafa daha bağımlı dolayısıyla burada güçlü olan tarafta o elindeki gücü daha fazla bağımlı olan tarafa karşı artık silah olarak kullanıyor bakınız yaptırımlar hani son zamanlarda çok sıklıkla gördüğümüz. Şimdi dolayısıyla ülkelerin hani dolara bağımlılıklarını azaltma istemekleri e, gerçekten çok doğal ve pandemi de bize şunu gösterdi. Hani bağımlılık demek, hani e, mümkün, ol hani kırılganlık demek mümkün olduğunca kendi kapasitemizi geliştirmeliyiz. Sadece finans anlamında değil. Yani ya yani sadece sağlık anlamında da değil, teknoloji olsun, enerji olsun, e, birçok konuda ha e, kendi kendi kendimize yeter. Bütün ülkeler için söylüyorum, kendi kendimize yeter hale gelmeliyiz. Bunu e, yapamadığımız noktalarda, dışa bağımlı kaldığımız noktalarda da mümkün olduğunca e, hani e, ortakları çeşitlendirmemiz ki tek bir yere bağımlı kalmayalım. Şimdi bu açıdan baktığımızda aslında sizin bahsettiğiniz rakamlara geleceğim. Evet, hani Çin ve Amerika birbirlerinin çok büyük ticaret ortağı Rusya'ya baktığınız zaman Çin açısından işte dediğiniz gibi çok üst sıralarda yer almıyor ama e, e, tabii şöyle bir şey de var. Biz tabii ki ekonomik ilişkileri hep karşılıklı mal ticareti rakamları üzerinden bakıyoruz. Bunun bir sebebi de yani bu rakamların çok kolay erişilebilir olması. Yani bugün herhangi iki ülkeyi söyleyin e, ve herhangi bir ürünü söyleyin hemen iki tıkla e, ne kadar o alanda ticaret olduğunu bulabiliriz. Ama şimdi mesela Rusya ile Çin'e bunun ötesine geçtiğimizde şöyle bir e, artan Rusya ile Çin arasında da bir bağımlılık var. Özellikle 2014'ten beri, özellikle Ukrayna meselelerinden beri şimdi Rusya, Rusya'nın en büyük sorunu aslında Sovyetler Birliği döneminden sonra bence e, petrol ve doğalgaza aşırı bağımlı kaldı. Yani çünkü hani rahat petrol, doğalgaz var yani e, üretiyorsunuz ve satıyorsunuz dünya piyasasında. Ee, diğer e, sektörlerini yeterince geliştiremedi ekonominin e, bağımlı kaldığınız zaman petrole doğalgaza ne oluyor e, küresel piyasalardaki fiyat e, artış ve çıkışlarına da bağımlı kalıyorsunuz üreticiyseniz fiyatlar arttığında ne güzel ama birdenbire fiyatlar düştüğünde de e, çok zor bir durumda buluyorsunuz kendinizi ha, bir de tabii petrol ve doğalgaz bir gün bitecek e, öyle bir konu da var tabii ki e, ama şimdi bu durumunda bir de pazarlığını kaybedince yaptırımlar nedeniyle e, Rusya o zaman Çin'e karşı bağımlı arttı ve 2014 sonrasında arka arkaya Çin Rusya arasında alım anlaşmalarını gördük. E, Çin'in doğal gaz almaya ihtiyacı var mümkün olunca farklı kaynaklardan çünkü çok büyük bir tüketici. Rusya'nın da özellikle yaptırımlarla kaldığı e, durumlarda hani güvenilir uzun vadeli alıcılara ihtiyacı var. İşte buyurun hemen e, yanı başındaki e, Çin. Bunun devamını da gördük bir taraftan diğer sektörlerin Rusya açısından şey, geliştirilmesi, ama bir yandan da tabii petrol doğalgaz üretiminin güçlü tutulması lazım. Rusya ülkenin doğu kesimlerinde Sibirya kesimlerinde yeni yatakları işlemeye onları da üretime geçirmek için çalışmalara başladı ve aslında burada tarihte ilk kez Rus firmalarıyla Çinli firmaların ortaklık yaptığını hani buradaki projelere Çinli firmaların da dahil edildiğini gördük. Çünkü hem coğrafi olarak Çin'e yakın oralar. E hem de Çin'in e, sermayesi var, e, teknolojisi var. E, dolayısıyla ticaret e, sıralamaları tabii ki e, çok önemli ama e, bu e, ekonomik bağımlılıklar çok farklı kanallar üzerinden de e, şekillenebiliyor ve bu da hani özellikle 2014 sonrası dönemde e, Rusya için e, Çin'le olan bu durum çok önemli. Tam da bu noktada bir şey sormak istiyorum. Yani tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin herhalde en çok endişelendiren konulardan biri Çin'in de sadece Rusyayı değil, yani özellikle kuşak ve yol projesi adıyla konuşuyoruz, ee, birçok ülkeyi kendisine benzer şekilde bağımlı kılmaya başlamış olması. Hani eskiden daha çok Amerika'ya bağımlı olan ülkelerin de, siz Avrupa Birliği'ni de işaret ettiniz yani onunla bir anlaşma yaptı. Hani yepyeni bir yönetim gelmişken Amerika'ya ilişkiler düzelsin ve Çin'e karşı ortak olalım, müttefik olalım dedik bir noktada. E şimdi de bu kuşak ve yol projesi var. Bu proje mesela Türkiye ne kadar bağımlıdır Çin'e? Ve bu projenin içinde hani sizin için önemli e, bağımlılıklar nelerdir? Evet şimdi şöyle aslında birçok ülkeye Türkiye'ye hemen geleceğim ama bu kuşak ve yolda yer alan ülkelere baktığımız zaman aslında hani çoğunlukla şunu görüyoruz. Evet Çin buraya projeleri getiriyor. Projelerde en kaba tabiyle şöyle yapılıyor. Hani bir Çinli firma üstleniyor. Büyük altyapı projeleri ve finansmanı da Çin bankaları. veya Çin'in e, ön, öncülük yaptığı uluslararası bankalar. E, işte Asya Altyapı Yatırım Bankası gibi onlar. Yani Çin finansmanı Çin firması e, şeklinde yapılan projeler. Ama bu ülkelere baktığımızda Hani şu eleştiri de geliyor tabii Çin'i burada ülkeler hani Çin'e giderek daha fazla borçlanıyorlar çünkü o paralar alınıyor krediler alınıyor projeler yapılsın diye onların bir ödemesi var ondan sonra. Bu eleştiriler de var ama baktığımız zaman bu ülkelerin aslında tamamında hani oradaki bir ekonomideki kalkınma anlamındaki bir ihtiyacın kaldırılma ihtiyacın giderilmesi o projelerde. Ee, ve burada biraz daha pragmatik olduklarını görüyoruz. Yani birçok ülke şunu söylüyor hani tamam biz Çin'le yapıyoruz e, ama biz bu projeyi daha önce falanca ülkeye de götürmüştük. Hani yapmadılar bizim ihtiyacımız olan bu proje şimdi Çinler yapıyorlar çünkü daha uygun koşullar var orada e, şeklinde. Yani bu ülkelerde böyle... Hani çok da e, biraz daha ekonomik yani ihtiyaçların giderilmesi, ekonomik e, hani rasyonelte daha e, ön planda böyle ideolojik olarak Çin'e doğru bir kayıştan ziyar e, ki bazı Avrupa ülkeleri de dahil özellikle bakın mesela. 17 artı 1 diye bir oluşum var. 17 tane e, Balkan, Doğu Avrupa ve Orta Avrupa ülkesinin Çin'le oluşturduğu böyle bir sekreteryası falan da olan, yapılandırılmış bir hani oluşum. E, ve burada e, birçok proje yapılıyor şu anda. Bazıları bu ülkelerin Avrupa Birliği üyesi ülkeler. Mesela e, Yunanistan. Yunanistan'daki en büyük altyapı projeleri şu anda mesela Pire Limanı başta olmak üzere Çin'in yaptığı projeler. Şimdi burada Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nden çıkıp da ben gideyim hani Çin'le daha fazla yakınlaşım gibi bir durum yok. Yunanistan'ın bazı ihtiyaçları var. ha Çin giderdiyse Çinlerle e, o zaman e, şeklinde. Şimdi Türkiye açısından baktım işte yani bu hani e, ekonomik bakış üzerinden ve biraz çeşitlendirme yani e, orta, ekonomik olarak iş yaptığınız ortakları, ekonomik kaynaklarınızı çeşitlendirme bir bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Türkiye açısından baktığımızda şu anda rakamlar yani Çin'de ne yapıyoruz derseniz şu anda e, rakamlar bize ilk önce şunu gösteriyor: ticaret alanında e, mal ticareti alanında çok ciddi bir açığımız var. Yani e, bu iki küsura iki küsura milyarlık ihracatımıza karşılık 24, e, 22-23 e, milyar dolarlık bir yani neredeyse 1'e 9, 1'e 10 kadar bir e, ticaret açığımız var. E peki çok büyük yatırımlar Türkiye'ye gelen Çin yatırımları vesaire dendiğinde de e, şu anda bir liman yatırım var İstanbul'daki Ambarlı'daki hani Çinlerin 65'ini aldıkları ve genişlettikleri e, liman. Onun dışında çok büyük bir şey yok. Türkiye'deki doğ doğrudan yabancı yatırım stoğunun yani bütün Türkiye'deki doğrudan yabancı yatırımların yüzde %71 71'i 2020 rakamlarına göre 71'i Avrupa kaynaklı. Bunun içinde yüzde 63 zaten Avrupa Birliği. Ve diğer Avrupa'da kattığınız zaman Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde zaman yüzde yetmiş bir. Çin'in payı yüzde birin hemen altında. Bütün Asya Pasifik'in payı yüzde beş şu anda. İhracatımızda baktığımızda ihracatımızın yarısı Avrupa Birliği'ne gidiyor zaten. Yani burada da böyle hani burada çok büyük oyun değiştiren veya Türkiye'nin böyle eksenini değiştiren vesaire gibi bir durum yok ha. Türkiye'nin şu beklentisi var bence. Yani e, Çin şu anda teknoloji olarak ciddi bir atılım içerisinde. Özellikle bu 5G, yapay zeka gibi konularda bir adım öndeler. Çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. E, e, o zaman biz de Çinle ekonomik ilişkilerimizi arttırdığımızda buradan hem tabii ki ticaret tarafındaki dengesizliğe bir nebze olsa da bir e, denge getirmek ama bir yandan da bu e, sayede işte kendi eee sürdürülebilir kalkınmamız için teknoloji anlamında olsun, know-how anlamında olsun. Orada bir takım e, katkılar sağlayabilmek beklentimiz bu diyelim. Hani çünkü şu anda baktığımızda öyle büyük bir hani ticari yatırım hacmi de söz konusu değil Türkiye için. O beklenti aslında. noktası çok önemli. Vurguladığınız teknoloji ve 5G'yi ifade ettiniz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimizin son derece gergin olduğu bir dönemdeyiz. Bu da e, Rusya'dan da bu kez S4 Yüz alımı nedeniyle ve silah alımı çerçevesinde bütün onu düşünürseniz e, bu sefer de 5G'de Amerika Birleşik Devletleri'nin kırmızı çizgisi yani ki biliyorsunuz Avrupa'daki müttefikleriyle ilgili olarak da bundan çok rahatsız. İngiltere'de bununla ilgili sorunlar çıktı vesaire. Şimdi aynı e, adımı o tarafa yapmak ee, çok gelen mi ilişkileri nasıl e, Türkiye'yi görüyorsunuz Çünkü çok kritik bir dönemde Türkiye farkındaysanız e, Hatta Avrupa Batı açısından da batı ittifakından çok çok uzaklaştığı düşünülüyor ve e, iç kamuoyunda bile bu sorgulanır hale gelen son gelişmeler var Ne dersiniz? İşte burada tabii ki yani sonuçta 5G hani ben sadece ekonomik açıdan baktığımda isterim ki hani 5G bir önce gelsin kimden geliyorsa. Hani Çin önce yapıyorsa Çinlerle yapalım. Amerika daha önce yapacak daha uygun şartlar sağlayacaksa Amerika ile yapalım. Sadece ekonomik perspektiften e, baktığımda açıkçası Türkiye için ben bunu isterim. Hani e, hani daha fazla e, burada ekonomik fayda sağlamak ülkem için o, onu isterim. Ama dediğiniz gibi tabii ki hani burada birçok denklem var. E, ancak işte bu bahsettiğimiz dünyada, hele pandemi sonrasındaki bu dünyada hani bu tür kırmızı çizgilerin Amerika tarafından çiz, çekilen çizgilerin hani ne kadar hani tutturulabileceğini çok da emin değilim. Avrupa Birliği örneğinde görüyoruz. Yani birçok ülke şu anda hani daha çok fayda gördüğü yerde Çin'le çalışmayı tercih ediyor. En fazla hani artık Avrupa değil ama en fazla şu ana kadar Çin yatırımı gelmiş olan ülke İngiltere. Yani artık, tamam artık Avrupa Birliği değil ama ee, şimdi İngiltere de bocalıyor. 5G'de yani Çinlerle mi yapacağız yoksa yapmayacak mıyız? Bir iki arada bir derede kalmışlık durumu e, kesinlikle var. Sizin sorunuz çok önemli. Yani evet madem iki arada bir derede kalmışlık durumu var hani bu zaten sıkıntılı olan e, ilişkilerimizde Amerika Birlik, Birlik, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimizde daha fazla gerginliğe yol açabilir mi? E, açabilir e, tabii ki. Kısa vadede açabilir. Ama ben orta ve uzun vadede baktığımız zaman yani bugünün ekonomik, küresel ekonominin bugünkü şartlarında Pandemi sonrasındaki ekonominin e, hani gelişiminde, yeniden şekillenmesinde e, açıkçası dediğim gibi yani burada ülkeler açısından bir kendi kapasitelerini geliştirme ve bunun için hangi ortaklarla çalışacaksa onlarla çalışma ve bu ortakları da mümkün olduğunca çeşitlendirme çünkü hani bu çekilen çizgilerden bahsediyoruz, ilgilenen ilişkilerden bahsediyoruz ama bence bunlar da yine çok fazla 20. yüzyılın soğuk savaş e, hani şablonlarıyla e, hani Peki. gelişen düşünceler. E, biraz daha farklı bir dünyaya gidiyoruz sanki son soru o zaman şimdi e, tamam böyle bir rekabet ve ekonomik alanda aslında ikisi de kapitalist sistem içinde ama farklı e kendi halklarına en azından farklı dünyalar seçenekler sunuyorlar gibi gözüküyor. Birbirlerine ayrı olabilir. Daha kapalı toplumlardan bahsediyoruz. Daha otoriter rejimlerden bahsediyoruz bir tarafta bir tarafta da görece olarak daha açık, görece olarak daha demokratik toplumlardan bahsediyoruz. Şimdi yani re halkların refahları açısından da bakarsanız şimdi ve mesela Türkiye açısından da bu soruluyor değil mi? Yani a, biz Avrasya Ekonomik İşbirliği'ne katılırız, Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılırız gibi. Ve bu seçeneği zorlayan bir e, Amerikan yönetimi var anladığım kadarıyla. Ya da en azından biz de kendimizi böyle bir noktada görüyoruz. <laughs> bu açıdan baktığınızda, e, müreffehlik açısından baktığınızda nasıl bir karşılaştırma yaparsınız? Evet yani e, şimdi tabii e, Çin burada kendi yolunu çizmeye çalışıyor. Çizdi devam ediyor e, o yolda diyelim. Farklı farklı sistemler var. Çin'deki sistem farklı. Çin de bu arada değişiyor. Yani Çin'de yani son e, hani 10-20 yılda e, hatta son 10 yılda çok ciddi bir Çin'de de değişim var. Ama tabii ki Çin Amerika'dan çok farklı bir yer. E, şimdi buraya baktığımızda tabii her ülkenin e, mesela hani refah artışı olarak baktığımızda Çin'deki son 10 yıldaki artış biraz daha fazla da e, görülebilir. Her ülke kendi şartları içerisinde şekilleniyor. Yani. Ben e, şu şeye çok inanmıyorum. İşte Çin modeli veyahut Amerikan modeli. E, o kendi koşulları içerisinde gelişmiş bir yani ekonomik başarı veyahut başarısızlık. Yani e, Türkiye gibi ülkeler için de bence önemli olan e, bütün bunu da yakından inceleyebilmek. Ama bir tanesini böyle e, hani bir seçim yapmak, e, bir tercih yapmak. Biz de X gibi olacağız veya biz X X gibi değil Y gibi olacağız değil hani biz Türkiye gibi olacağız ama X'ten de Y'den de hani kendi şartlarımıza göre hani doğru olan nedir yanlış olan nedir bunları alabilecek bunu işleyebilecek kapasite olacağız yani e, şu Avrupa Birliği'ne girmek veya Avrasya Ekonomik Birliği bunlar aslında tamamen elmayla armut gibi kıyaslanamayacak da şeyler. Yani hani e, Avrupa Birliği bir hani ekonomik birlik. E, hani sadece yani e, sadece bir serbest ticaret alanı da değil, sadece bir e, ortak pazar gümrük birliği de değil, onların ötesinde bir ekonomik birlik. Şanga İşbirliği Örgütü'nde bir serbest ticaret anlaşması yok bile yok. Bir e, diyalog platformu sadece yani bir araya geliyorsunuz, meseleleri konuşuyorsunuz, bir bildiri yayınlıyorsunuz. Yani bunlar kıyaslanacak şeyler de değiller e, zaten. Benim argümanım şu yani e, artık bugünün dünyası böyle keskin hani sıfır veya bir, e, x veya y, siyah veya beyaz gibi tercihler yapılacak. Soğuk savaş vari tercihler yapılacak. Hele pandemi sonrasında hiç böyle bir dünya değil. En fazla işte dediğimiz gibi Çin'i en fazla eleştiren Amerika Birleşik Devletleri. Çin'de en fazla iş hacmine sahip olan ülke de Amerika Birleşik Devletleri aynı zamanda. Böyle bir dünyada yaşıyoruz yani. Doktor Altayatlı çok teşekkürler çok faydalı bir yayın oldu. Yine daha belki gelişmeler oldukça sizi medyaskopta görmek isteriz teşekkür ederiz. Memnuniyetle ben teşekkür ederim İyi yayın.